Merhabalar. 3D Türkiye geneli denemesinin belki de yani benim en azından en beğendiğim sorusu. Sizin de çözümünü görünce çok beğeneceğiniz bir soru. Ama önce bir çözümü sizden yapmanızı bekleyeceğim. O önceden uğraşan, anlamakta zorlanan arkadaşlarımız da olmuş. Hak veriyorum, gerçekten düşünemeyince, soyut düşünmeyi o an beceremeyince krize sokan bir soru. İnce noktayı gören arkadaşlarımız için de gerçekten kolay olacağını düşündüğüm bir soru. Ama eleyici olduğu gerçeğini değiştirmiyor. Ne diyor? Akif eşine bıraktığı nottaki harfler ile A kümesini oluşturuyor. Daha sonra notun sonuna seni seviyorum cümlesini ekliyor ve notun son halindeki harfleriyle B kümesini oluşturuyor. A kümesinin eleman sayısı 15, B kümesinin eleman sayısı 20 olduğuna göre sen yorulma gideriz moralim iyi cümlelerinden hangileri not içerisinde bulunabilir? Bu sefer dediğim gibi aynı şeyi ilk kere anlatmamak için isteyen video anlatımından denemenin içinden çözümü izleyebilir. İsteyen de şimdi burada bu farklı anlatımımı dinlesin. Bak diyelim arkadaşlar bir parça var, tamam mı? Kırmızı bir parça. Bu kırmızı parçayla işte bunu böyle kapsayan bir bütün var. Bu parçaya X diyelim, bu parçaya da Y diyelim. Mesela bir de Z ekleyelim bunlara. Kesiştirdim. Şu an Z'nin Y birleşim X'ten farkı neresi? Şurası. Doğru mu? Burayı dikkatlice dinleyin, soruyu anlamak için önemli. Böyle değil mi? Ben şimdi bütündeki o büyük parçayı çıkarsam Z'nin bu kırmızı ufak parçadan farkı büyüdü değil mi? Böyle oldu. Fark arttı. Buraya yazalım. İkinci durumda şöyle olsun. Yine parça böyle kırmızı burası olsun. Bütün de yine gördüğünüz gibi bu X kümesi, Y kümesi yine bunu kapsıyor. Bak kapsayan bir küme, alt kümeli bir şey yaptım. Bu sefer Z bunlara eklemlendi, yine kesişiyorlar. Böyle oldu. Bütünü çıkardım. Bakın ilk haline kesişimleri, pardon farkları burası. Z fark X birleşimi Y. Çıkardım, fark değişti mi? Hayır. O zaman ben buradan ne anlarım? Parçayı küçültünce farklı eleman sayısı eşit kalabilir, artabilir. Azalma ihtimali var mı? Yok. Neden? Bu zaten bütünün bir parçası. İşte arkadaşlar soruda bu mantığı kullanacağız. Bak şimdi. Burada A kümesinin eleman sayısı 15. Buna C kümesi diyelim. C kümesi buna eklemlendi. Ve eklemlenince bu 10 harfli bir kelime olmasına rağmen birbirinden farklı. Totalde B kümesi kaça çıktı? 20'ye, 25'e değil. O zaman demek ki C'nin tüm, buraya bütün yazayım bağı kurmanız için. Bütün nottan, yani geri kalan bütün nottan farkı kaçmış? 5'miş. Burada şimdi parçalar olacak değil mi? 1. Mesela ne olacak? Sen yorulma. Bu notun bir parçası, doğru mu? O zaman arkadaşlar Tüm geri kalan nottan farkı 5 olduğuna göre sen yorulmadan farkı 5 veya daha fazla olması lazım. Ama seni seviyorumla sen yorulmanın farkı, buna C, buna da D dersek kaç arkadaşlar? Sadece V ve I. Ne geldi? 2. O zaman bu olmadı. Neydi? Demin çıkardığımız örnekten yola çıkarsak bütünü azalttım, parçaya kaldı. O zaman parçadan farkım daha çoktur. En iyi ihtimal eşittir. Bunun azaldı. Öyle bir ihtimal yoktur tabii ki, gitti. Gideriz'e gelelim. Gideriz de arkadaşlar seni seviyorumdan gideriz'den farkı ne? S var, E var, N var, Y var, O var, R var, R yok pardon, U var, M var. Böylece ne oldu? 7. Ne demiştik? Bütünden bir parça aldığımız zaman bu C kümesinin farkı ya 5 olmalı ya da daha fazla olmalı dedik. O zaman bu şartı sağladı, 7 geldi. Moralim iyi. Bütünden farkı neydi C'nin? 5. Moralim iyi parçasından farkı ne? Neler var? S var, E var, N var. Sonra U var. Başka? Bir de V var. Kaç geldi? 5. Heh, bu da şartı sağladı. Bak ne oldu? Bütünden farkı 5'ti. Parçasından da farkı 5. O zaman şu görüntüye uyuyor bak. İşte moralim iyi burada. Tamam mı? Moralim iyi burada. Bütün burası A kümesi. Bu da C kümesi. C'yi ekledim. A'yı silmeme rağmen hala farkı burası kalmış oldu. Dolayısıyla işte arkadaşlar bazen böyle Venn şemasıyla da çizmek mantıklı olabilir. 2 ve 3 şartı sağladı. Seni seviyorumun bunlardan farkı 5 veya daha fazla geldi. Sen yorulmanın burada farkı az olduğu için şartı sağlamadı. Olay buydu arkadaşlar. Bu şekilde üzerine düşünmeniz gereken incelikli bir soruydu. Başka sorularda görüşmek üzere, iyi çalışmalar.